Bu Sunfix yapıştırıcıyı test etmek için bir şey arıyordum. Buldum sonunda. Bakın buraya. Bir de buraya bakın. Burası göçmüş. Hemen bakalım altına sorun ne? Açıyoruz. Ne çıkacak acaba? Evet. Buradan demir kırılmış. Buraya bir uygulayacağız bakalım. Ne olacak? Şuradan sökülecek. Dışarı çıkarıp uygulayalım. Ne olmuş? Üzerinde birisi zıplamış. Yani kırk beş elli kilo bir ağırlık bir anda zıplamış ve kırmış metali. Şimdi meşhur karışıma başlayalım. Yüzeye uygulayalım. Rengi evet yeşil oldu. Bu arada ısındığını belirtmeliyim. Bayağı sıcak oldu. Yani el yakacak gibi değil ama sıcak. Merak ediyorum tutacak mı? Kuruduktan sonra bakacağız ne kadar sağlam olmuş. Oluyor mu olmuyor mu? Neyse şuradan iki tane vida açıp bir metal levhada koymayı düşünüyorum araya. Bakalım. Eğer sağlamsa bunu da yaparız. Son durum bu arkadaşlar. üç buçuk saat oldu. Geçti biraz da. Yani sağlam gibi gözüküyor ama bakın kaldırıyorum. Şöyle. Evet. <laughs> Bu kadar. Çok da süper diyemem. Bu da bir test oldu. Kırıldı. Bu ne yapılacak? Kaynak yapılacak. Kurumuş bayağı. Şuradan ayrıldı. Yine de sağlam, işe yarıyor. Fakat bu tarz şeyler için önermem. Normal, çok yük gerektirmeyen malzemeler de işe yarar. Easy mi? Easy tabii ki de.